Merhabalar, ben diş hekimi Yücel Yetik. Bugünkü konumuz implant tedavisi. İmplant tedavisini biz hangi durumlarda yapıyoruz? Süreç nasıl işliyor? Yani düşünüldüğü kadar korkulacak bir tedavi mi? Bununla alakalı kısa bilgiler vereceğim size. İmplant tedavisi öncelikle implant materyali bilindiği gibi dişin kökünü taklit eden materyaller. Aslında biz diş kökünün fonksiyonunu yerine getirmek için implantlar yapıyoruz. Daha sonrasında da üstüne kron dediğimiz dişler yapıyoruz. Böylelikle hastamızın mevcutta bulunan eksikliğini bu şekilde tamamlamış oluyoruz. İmplant cerrahisi çok sanıldığı kadar komplike ya da zor bir tedavi değil. Ama tabii şartlar da önemli. Kemik durumu, hastanın sistemik durumu, bununla alakalı hastanın psikolojik olarak kendini bu duruma hazır hissetmesi. Bunun nihayetinde her şey uygun geçtikten sonra hemen implant tedavisini uyguladıktan hemen sonra tedavi bitirebileceğimiz gibi 2-3 aylık bir süreçte de tamamlanabilir. Bu tamamen dediğim gibi hastanın biyolojik ve kemik kalitesinin durumuna bağlı. İmplant tedavisinin uygulama süresi çok uzun süren bir tedavi uygulama şekli değil aslında. Ama bazen implantı koyduğumuz kemik kalitesi düşük olduğu için farklı greftleme teknikleriyle biz bu tedaviyi tamamlıyoruz. Bu da süreci de biraz uzatır normal şartlara göre. Aynı zamanda tedavinin uygulama süresini de etkileyebiliyor. Ama nihayetinde bu eksikliği bu şekilde tamamlama şansımız var. Hastamızın bu bilinçle başvurması gerekiyor. Yani işte bende mevcutta bir eksiklik var, bunu bu şekilde halletmemiz gerekiyor. Biraz da hastamızın da kendini buna hazır hissederek gelmesi ve bu tedaviye başlaması gerekiyor. Nihayetinde tedaviyi başarılı bir şekilde tamamlayıp hastamız sağlıklı, fonksiyonel olarak tamamlanmış şekliyle yeni ağız fonksiyonuna sahip olmuş oluyor. Herkese teşekkür ediyorum.